Ordu tartışması da devam ediyor. Hafta başından bu yana bugün 5. gün. MHP lideri Devlet Bahçeli de bugün sosyal medya hesabı üzerinden çok sert tepki gösterdi bir kere daha. CHP'li Ali Mahir Başarır'a. Şerefli ve kahraman Türk ordusuna satılmış diyenleri unutmayacağız. Bunun hesabını soracağız dedi.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Grup toplantısında en üst perdeden tepki göstermişti ama MHP lideri ordu Katar'a satıldı diyen CHP'li Ali Mahir Başarır'a bu kez de sosyal medya üzerinden yüklendi. Bu hesabı soracağız diye yazdı.
Orduya satılmış demek, bedelsiz satılmışlığın, uşaklığının aleni beyanıdır.
Orduya satılmış demek bir defa vatana ihanettir. Hiç kimse bu katıksız ihanete demokrasi maskesi takmasın, ifade özgürlüğü bahanesiyle üzerini örtmeye kalkışmasın. Zehirli mızrak çuvala sığmıyor. Orduya satılmış diyen sapkınlığın faili satılmışlığın figüranıdır. Mesele budur.
CHP lideri de hedefindeydi. Kılıçdaroğlu'nun orduya hakareti görmezden geldiğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi bir milli güvenlik meselesine dönüşmüştür.